Teşkilatta Neslihan'a veda mı ediyoruz? Albay Nazım geliyor mu? Ne zaman ortaya çıkıyor? Albay Nazım'ı kim oynayacak? İşte teşkilatta bundan sonraki bölümlerde neler yaşanacak? Videoda tahminlerimi, fikirlerimi ve aldığım özel duyumları, bilgileri sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım, açıklayacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinlerseniz zaten birçok gelişmeyi öğrenmiş olacaksınız. Anlatımıma geçmeden önce sizler de teşkilatı çok seviyorsanız ve kesinlikle final yapmasın, Neslihan da veda etmesin diziye diyorsan videoyu beğenerek şimdiden senaristimize sayımızı gösterelim. Neslihan'ı çok sevenler veda etmesin diyenler videoyu beğensin arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden anlatımıma geçeyim. İlk öncelikle Neslihan ölecek mi? Fragmandan çünkü Neslihan'ın öleceğine dair bir fragman hazırlamışlar resmen arkadaşlar. Ama bu fragman tamamen ters köşe diyebiliriz arkadaşlar. İzleyiciler merakta kalsın. Neslihan öldü zannetsin yapılmış bir fragmandı. Neslihan ölmedi, Altay'ın babası öldü arkadaşlar. Keşke daha fazla vakit geçirseydik diyor Altay. Yani babası hakkında konuşuyor orada da. Yani babası öldü. Bunu şimdiden sizlere söyleyelim. Neslihan yaşayacak arkadaşlar. Ama Neslihan'ın sezon finalinde, sezon sonunda, sezon finalinde ölme ihtimali var. Albay Nazım da iki hafta içinde ortaya çıkacak ve Albay Nazım karakteri için Murat Serezli ile görüşülüyor. Teşkilat hakkında bilgi sahibi olmak için gelişmelerden şimdiden kanalımıza abone olursanız haberdar olursunuz.